Yüzlerce yıl önce bir kasabada küçük bir işletme sahibinin bir tefeciye yüklü miktarda borcu vardı. Tefeci çok yaşlı ve itici görünümü olan bir adamdı. Kadere bakın ki bu çirkin görünüşlü tefeci alacaklı olduğu işletme sahibinin kızından hoşlanıyordu. Tefeci işletme sahibine kızıyla evlenme karşılığında borcunu tamamen silecek bir anlaşma teklif etmeye karar verdi. Söylemeye gerek yok, bu teklif işletme sahibinin tiksinti dolu bir bakışıyla karşılandı. Ancak çaresiz kalan işletme sahibi nefret etse de tefecinin bu teklifini kabul etti. Bunun üzerine tefeci bir torbaya biri beyaz biri siyah iki çakıl taşı koyacağını söyledi. Kızın daha sonra torbaya uzanması ve iki taştan birini alması gerekecekti. Kızın çektiği taş siyah çıkarsa borç silinecek ama tefeci de kızla evlenecekti. Taş beyaz çıkarsa borç silinecek ama kız tefeciyle evlenmek zorunda kalmayacaktı. İşletme sahibinin bahçesinde tefeci yerden iki çakıl taşı aldı. Ancak hile yapıyordu. Siyah çıkmasını garantilemek için hızla iki çakıl taşını da siyah olarak aldı. Onları alırken işletme sahibinin kızı tefecinin bu hilesini, yani iki siyah çakıl taşı aldığını, beyaz taş almadığını ve ikisini de torbaya koyduğunu fark etti. Daha sonra tefeci kızdan çantaya uzanmasını ve bir tane seçmesini istedi. Kızın ne yapabileceği konusunda doğal olarak üç seçeneği vardı. Çantadan bir çakıl taşı almayı reddedecekti. Her iki çakıl taşını da çantadan çıkarıp tefeciyi hile yaptığı için ifşa edecekti. Siyah olduğunu bile bile çantadan bir çakıl taşı alıp babasının özgürlüğü için kendini feda edecekti. Kız torbadan bir çakıl taşı çıkardı ve bakmadan önce yanlışlıkla diye diğer çakılların ortasına düşürdü. Tefeciye dedi ki, "Ah, ne kadar beceriksizim. Neyse ki kalanın rengine bakarak düşürdüğüm taşın hangi renkte olduğunu anlarız." Torbada kalan çakılın siyah olduğu belliydi. Tefeci yalanı açığa çıkmaması için kızın düşürdüğü çakılın beyaz olduğunu kabul etmek zorunda kaldığı gibi kızın babasının borcunu da silmek zorunda kaldı. Hikayeden çıkarılacak ders. Zor bir durumun üstesinden gelmek ve bir seçim yapmanız gerektiği anlarda düşündüğünüz tek seçeneğe teslim olmayın. Her azman alternatif bir çıkış yolu vardır.